Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yanıma Uğur arkadaşım geldi. Şimdi Bahri de gelecek Samsun'dan. O şu an minibüse bindi. Bafra'da inecek. Onu almaya gideceğiz. Ufak bir şaka yapacağız şimdi ona. Benim araba motor arızası veriyor diyeceğiz. Sanayiye gittik falan diyeceğiz işte. Onu uzaktan çekeceğiz Bahri'yi. Bakalım ne yapıyor, sinirleniyor mu falan. Tepkisi ne oluyor? Böyle bir video geldi aklımıza. Bir yere çekeceğiz arabayı. Orada uzaktan Bahri'yi izleyeceğiz. Şimdi gidelim Bafra'ya.
Bulamadım oy, param yok idi param.
Oğlum sen güzel yerde inmişsin. Bafra merkeze doğru yavaş yavaş yürü. Yanlış yerde inmişsin.
Nereye ineceğim şimdi? Nerede gideceğim? Nereye gideceğim?
Çetinkaya Köprüsü'nü not al. Oraya doğru yürü.
Ay anasını ya. Hepsinin yüzünden kafam karıştırdık ya.
Oğlum Cihat karıştırdı kafam. Ben sana dedim otogarda in dedim. Sen müftülük dedi. Otogar müftülük. Ana yol kenarında bırakmışsın.
Ben alışveriş mağazası var ya.
Hani neresi?
Müftülüğü orada zannediyorum ben.
Yok lan yok ya. Sen Çelik Park'ın oradaymış bu gitmiş.
La ben ne bileyim ya.
Çok uzak, bari boş ver o zaman ya, geri dön.
Kafam karıştırdı ya.
Ya sen adam nerede indirirse orada insana.
Dur şimdi oğlum ne yapacağım diye. Sen Çetinkaya Köprüsü'nü rotaya yaz. Biraz yürü kanka, geliyor biz de az kaldı.
He?
Çetinkaya Köprüsü'nü konuma yaz. Hafifçe yürü. Biz az kaldı geliyor kanka, yoldayız.
Aa, şura mı Çetinkaya Köprüsü?
Bakayım. Yok oğlum, ırmağın üstünde bildiğin güzel bir köprü yani.
He?
Irmağın üstünde bildiğin köprü oğlum, Kızılırmak'ın üstünde. Sen konuma yaz, konuma.
Bakayım nerede bak. Arkadaşlar konum attı, otogardaymış şu an. Otogara doğru gidiyoruz. Arıyor şu an görüntülü. Aç.
Efendim. Alo.
Neredesin lan?
Kanka şimdi daha yeni girdik Bafra'ya.
Buraya ne zaman gelirsiniz?
Bir 5 dakika.
Tamam, ben burada bekliyorum, yolun kenarındayım.
Tamam.
Gördünüz lan nerede olduğumu.
Gördüm, bakayım bir daha. İyi göster.
Bakayım az.
Otogar ne tarafta?
Hani ben anlayamadım. Ha tamam, oradan ayrılma, tamam mı?
Tam o göbekte bekle. Hadi biz geliyoruz kanka, oyalama da şey yapalım, haydi yaklaşalım sana. Bekletmeyin fazla seni.
Buraya geldik arkadaşlar. Geldik. Bahri şurada oturuyor. Şurada bizi bekliyor.
Allah oğlum bizim lastiğin havası indi de biz ona bir petrolde hava vurduracağız. Az bekleyeceksin la kanka. Kusura bakma. Tamam kanka. Hadi.
Petrol lastiğin havası indi dedim. Petrolde dedim. Az hava vurduracağız geleceğiz dedim.
Tamam.
Bekledim. Orada bekliyor şu an.
Tamam.
Gel. Yaklaşalım yavaş.
Şu an burada.
Ya oradan gitme. Tam arkasından git.
Ha şurada arkadaşlar. Şu.
Gel yavaş. Yavaş yavaş.
Bahri tam önümüzde bizi bekliyor. Biz de arkasındayız. Dedektif gibi ensesindeyiz.
Görmemiş ya. Bu adam.
Şurada öyle durdu.
<clears throat> Herhalde o da zam hesaplıyor şu an.
Nasıl uğraşıyor? Uğur sola dönse kesin arkasına baksa görür bizi.
Şimdi telefonla oyalanıyor. Can sıkıntısına bizi bir.
Oğlum ama bakacak ya mutlaka. Arkadaşlar bir daha arıyoruz.
He.
Selamünaleyküm kanka.
He.
Geliyor mu sesim?
Geliyor.
He şimdi kanka biz lastikçiye girdik de adam dedi lastiğe çivi girmiş dedi. Oraya bir ufak bir yama yapılacak da bir yarım saatlik işimiz var da sağ lastiğe yama yapılacakmış kanka.
Ne ya?
Çivi mi ne girmiş de bu çivi, Cihat çiviyi nereden bulmuş onu da bilmeyeyim. De bir yarım saatlik işimiz var da sağa yakınız. Konum atsak gelir misin 2 dakika?
La ne diyorsun ya?
Duymuyor musun şu an sesimi?
Ben
Ben şu an lastikçideyiz kanka da sana konum attığımız yer sana yakın. Gelebilir misin bir 5 dakikaya? 5 dakika mesafem var. Açacağım şimdi, açacağım.
at bakayım at. Allah'ım deli rezil ettiniz ya.
Tamam haydi.
Arkadaşlar şimdi başka bir yere konum atacağız. Konum araştırıyoruz. Nereye attın Uğur? Emir Efendi Türbesi'ne.
Türbesi.
Nerede orası?
Bilmiyorum ki.
Emir Efendi Türbesi'ne attık. Oraya göndereceğiz mi? Göndermeyiz de yolda giderken arkasından yakalayabiliriz.
Dikkat et de bari çıkmasın oradan.
Yolladın mı?
Yolladım da.
Konuma doğru gidiyor. Az arkasından hemen.
Bilemiyorum ki.
Hemen arkasındayız. Aramızda 10 metre var. Atlayalım, üstüne atlayalım bence Uğur.
Nereden atlayacak?
Az dur.
Yok.
Hay anasını, çıkış yok ya burada.
Çağıralım da sorar da.
Az dur dur. Benim arabayı gördü. Benim arabayı gördü.
Bak benim arabayı gördü. Benim arabayı gördü. Ses yapma. Dur. Benim gördü. Arabaya gidiyor. Benim arabayı fark etmedi lan. Etti mi acaba?
He. Arkanda. <laughs>
YouTube videosuna hoş geldin Bahri. <laughs> He? YouTube videosuna hoş geldin. Atacağım.
Nereye atarsan at.
Var, onları iyi aradım aradım bulduydum. Ben o yüzden.
Gideceğim şimdi.
Hı?
Cihat'la evde tutarım.
Aslan.
Al şimdi bunu.
Al şimdi gözü götür.
Hadi telefonla kapat.
Arkadaşlar 3 saatin ardından başarılı sonuç.